Merhabalar herkese. Ee, şimdi arkadaşlar bu altı bin kilometre ve altı ay e, araç satışlarındaki sınırlama ile ilgili bir kafa karışıklığı var. Bunu buradan hemen bir videoyla e, soru işaretlerini kafamızdan silelim. Arkadaşlar e, ben aracımı altı bin kilometre yaptım. E, noterde gittim, satış yapamadım. Ben e, aracımı altı ay kilometre geçmeden gittim ama altı, altı bin kilometreyi doldurmuştum. Fakat satış yapamadım. E, orada kritik bir nokta şu arkadaşlar. altı bin kilometre ve altı ay. Yani bu ikisi, iki şartı da e, tamamlamak gerekiyor. Yani e, şunu söyleyebilirim. altı bin ki-, altı bin bir kilometre olabilir. Onda sorun yok ama aracın bayiden yani sıfır araç olarak ruhsatta tescil tarihi kısmındaki tescil tarihinin üzerinden altı ay kesinlikle geçmesi gerekiyor. Ve yeni çıkan yürül, e, yönetmeliğe göre, yani kanuna göre de artık bireysel, e, satıcılar için de bu geçerli oldu. Yani birinden biri tutmasa gene satış yapamıyorsunuz. Ama burada en önemli etken altı aydır. altı ayı doldurmadan hiçbir şekilde noterde geçiş yapamazsınız, bilginize.